Vakit nakittir. Biz fazla vaktinizi almayalım. Güçlü sermayesi, geniş ürün yelpazesi ve otuz yıldan fazla tecrübesiyle hemen Info Yatırım'da hesap açabilirsiniz. Hemen akıllı yatırım uygulaması Infox'u indirin. Görüntülü hesap aç butonuna tıklayın, formu doldurun, aşamaları tamamlayın, dakikalar içerisinde yatırım hesabınızı açın. İnfo Yatırım.
Info Yatırım'dan herkese günaydın. Bir sabah infosuyla daha tekrar birlikteyiz arkadaşlar. Bugün çok kısa piyasa yorumu yapacağım. Daha çok sorularınız üzerinden gideceğim. Çok uzun bir yayın olmayacak. Bu hafta zaten birçok kez bir araya gelme şansımız oldu. Dün üzerine konuşuruz daha çok. BIST yüz tarafına baktığımızda, borsa geneline baktığımızda dün Amerikan seçimlerinin ardından dünyaya yayılan pozitiflik havası bize de yansımış e, görünümü vardı. Dün çok güçlü bir borsa e, olduğunu e, söyleyebilirim sizlere. Şimdi burada yani e, dinamikleri değiştirme anlamında Amerikan seçimlerinin kısa vadede e, çok bariz etkisi olacağını düşünmüyorduk ama e, bize de bu pozitiflik sıçramış gibi görünüyor açıkçası. Bunu özellikle hani e, tematik fiyatlamalardan da anlayabiliyoruz. E, Trump'ın kazanması halinde e, dünyalar, e, dünyadaki değişim anlamında nasıl sonuçlar olabilir dendiğinde e, işte biraz savaşların bitirilebilmesine yönelik hamleler yapabileceği, orada Rusya-Ukrayna savaşında Ukrayna'yı Ukrayna'yı fonlamayı bitirip oradaki çatışmayı engelleyebileceği, işte Orta Doğu'daki gerginlik tarafında e, daha net bir taraf seçebileceğine yönelik e, ve dünyada biraz da e, Çin'le olan, e, Çin'in önünü keserekten e, biraz ticaretler konusunda e, bariyerlere koyması mümkün olan, e, gümrük e, tariflerinin uygulaması mümkün olan, e, yurt içinde yani Amerika'nın içinde e, kurumlar vergisini azaltacak, biraz daha gevşek ekonomik e, politikalar uygulayabilecek, uzun vadede enflasyonu e, tetikleyebilecek bir aday olduğu konuşuluyordu. Bizim borsada da savunma sanayi şirketleri geri çekilirken özellikle Ukrayna tarafında faaliyetleri olan şirketlerde de e, primlenmeler vardı. İşte Enka İnşaat, Tekfen gibi şirketlerden, Anadolu Efes e, yine Anadolu Grubu Holding e, bu fiyatlamaları gördük. E, özellikle e, BIST otuz hisse senetlerinde yani e, tavana kadar e, neredeyse e, çoğu hissede e, çizildiğini gördük. E, güçlü alımlar e, geldi orada. Bir süredir e, bu tarz alımlar görmedik. yüz yirmi milyarda hacim e, gerçekleşti. <clears throat> Tabii benzer şekilde Amerikan borsaları da e, bu durumu iyi karşıladı. Bitcoin tarafı e, zirve tazeledi orada. Trump'ın e, Bitcoin yanlısı olduğu söylemleri vardı. E, bir taraftan da Elon Musk tarafından desteklendiği gerçeği vardı. E, petrol fiyatı geriledi.
Ve emtia fiyatlarında geri çekilme dolar endeksinin güçlenmesiyle birlikte oluştu. E, dolar endeksi de dediğim gibi biraz daha Amerika'yı koruyucu politikalar uygulaması beklendiği için Trump'ın e, diğer para birimlerine göre kuvvetlenmiş oldu. Ve az önce bahsettiğim enflasyonist etkilerden dolayı da e, Amerikan tahvil verimleri e, uzun vade için yükselmiş oldu. Bu ortamda e, Trump piyasa dostu algısı da bizim piyasayı desteklemiş oldu. E, buradan sonra çok uzatmayacağım. Şimdi kısaca şunu söyleyeyim. E, dünkü hacmi ve güçlü piyasayı beğendim açıkçası. Yani genele yayılmış bir alım vardı. E, çok hisse seçme gibi durumlar olmadı açıkçası. E, ama e, hacim ve e, bu özellikle büyük hisse senetlerindeki alımların kuvvetli olması hoşuma gitti. E, biz zaten sekiz bin altı yüz sekiz bin yedi yüz seviyesinde e, yakın vadede yaşadığımız negatif fiyat e, hikayelerin fiyat kötü senaryoların fiyatlandığını düşündüğümü bahsetmiştim. Oradan aşağıya gelme ihtimalimiz, yani sarkabiliriz ama hacim düşük olduğu için e, bizim artık kötü senaryo fiyatlamamız buralar diye düşündüğümü bahsetmiştim. Peki buradan döner miyiz? E, pozitif trende oturur muyuz? Sorusunun cevabında da e, çok gaza gelmemek lazım. <clears throat> Özellikle e, bu pozitif hava kalıcı olabilecek mi? Bu dünkü gördüğümüz güçlü piyasa istikrarlı olabilecek mi? Belki böyle bir hafta e, bunun devamlılığını görmek isteyebiliriz diye söyleyeyim. E, bugünkü açılıştan da biraz o mesajları e, alıyor olacağız. Bizim borsanın toparlanması daha çok Türkiye'nin makro verilerine bağlı olacaktır diye yinelemek istiyorum. Burada enflasyonun düşüşü ve faiz indirimine yönelik beklentilerin oluşması burada belirleyici olacaktır. <clears throat> Sorularla devam edelim. BİM Migros, günaydın BİM Migros demiş. İlk sorulara daha çok öncelik veriyorum. Arkasından biraz daha konuşmadığımız sorulara bakmaya çalışacağım. Migros dün zaten e, tavan oldu. Gelen bilançosuyla birlikte gayet güzel bir bilanço vardı. E, marketler içinde, üç market içinde, BİM Migros şok içinde. E, BİM'in ikinci çeyrekte gelen e, zayıf bilançosunun ardından Migros'un favori e, market şirketim olduğunu daha önce aktarmıştım size e, zaten. E, gelen bilanço da bunu destekledi. Üçüncü çeyrek e, yüksek sezonu olsa da enflasyon muhasebesine rağmen çok güzel reel büyümeler var burada. yetmiş milyardan yetmiş dört milyara çeyreklik ciro büyümesi, marjin iyileşmesiyle, yani işte iki buçuk puanlık bir FAVÖK marjı iyileşmesi var. E, üç nokta yedi milyardan beş nokta altı milyara FAVÖK büyümesi ve net karda da tabii ki üç nokta bir milyarlık e, net kar. Ya genel marjlar büyüyor, ciro büyüyor, e, enflasyon üzerinde reel büyüme var, nakit akışları kuvvetli. E, net borç tarafında da net nakite artırma, e, iki nokta iki milyardan dört nokta dört milyara çıkma, beklentilerde de iki puan büyüme olmak üzere revizyon yukarı yönlü, marjların iyi olacağına yönelik e, beklentilerin e, revize edilmesi derken mükemmel bir bilançoyu e, Migros bize e, gönderdi. E, özellikle zaten hep bu sene aynı şeyi söyledim. E, yılın ikinci yarısında marketler e, muhtemelen daha iyi olacaktır. Yılın ilk yarısında e, özellikle enflasyon muhasebesinin negatif etkisiyle baskılanabilir e, şeklinde enflasyon muhasebeli bilançolar gelmeden önce de e, bu yorumları yapmıştık. E, bu bahsettiklerimiz gerçek oluyor gibi. Özellikle <clears throat> dar marjı çalışılan ve e, operasyonel maliyeti yoğun olan bir iş modeli bu. E, personel maliyeti gibi maliyetler yılın ilk başlarında e, market şirketleri sıkıştırmıştı açıkçası. E, tabii zaman geçtikçe e, yılın ortasında zam da yapılmadığı için, elektrik fiyatları, enerji fiyatları da gerilediği için e, burada marj yakalaması, işte yeni açılan mağazaların verimliliğinin artması vesaire derken karlılık e, yılın ikinci yarısında daha iyi oluyor. E, tabii mevsimsel etkisi var ama bu minvalde e, dördüncü çeyreğinde iyi gelmesini bekliyorum. BİM tarafında, BİM de aslında e, çok verimli çalışan ve e, nasıl diyeyim, tedarikçileriyle çalışma gücünü, oraya e, şart dayatabilme gücünü beğendiğim bir şirketti. Ama ikinci çeyrek bilançosu e, bir miktar hayal kırıklığı oldu açıkçası. Şimdi burada da iyileşme üçüncü çeyrekte muhtemelen görürüz diye düşünüyorum. Az önce bahsettiğim faktörlerden dolayı Migros için. E, maliyetlerin görece enflasyonun geride kalma süreci oluyor personel ve enerji anlamında. Ve stok süresi de en kısa olan şirket, e, enflasyon muhasebesi varken marketlerde bu çok önemli oluyor açıkçası. E, faizler tarafı iki taraf için de aslında Migros'ta BİM'de biraz problem yaratıyordu. Orada vade farkı ödemeleri e, marj yiyor. Aynı zamanda kredi kartı komisyonları marj yiyor. Bu sene belli ki faiz indirimi olmayacak ama e, önümüzdeki süreçte de buradan da bir iki puan kazanma şansları var. Ben buradan sonra marketlerin iyi olmasını bekliyorum. BİMAŞ'ın da ciddi ucuzladığını düşünüyorum e, bu geri çekilmelerle birlikte. Dün tabii her şey pozitifti ama dört yüz doksan üç T L fiyatla BİM burada şu haliyle on üç F K ve son on iki ay e, karında da işte iki bin yirmi üç ilk çeyrek zayıf bir karlılık e, görünümüyle geliyor bizim karşımıza. Buradan sonra iyileşmesini beklerim itibariyle e, BİM'in ucuz olduğunu değerlendirdiğimi söyleyebilirim ama, ama e, dediğim gibi ikinci çeyrekte gelen zayıf bilanço bir miktar benim için şüpheli olma sebep oluyor. E, bir e, kaza olabilir diye. Migros biraz daha favorim ama BİM'in de güçlü kalmaya devam edebileceğini düşündüğümü söyleyebilirim. Buradan sonra Banvit'le devam edelim. <clears throat> Banvit gerçekten iki bin yirmi üç üçüncü çeyrekten beri mükemmel bir performansı var hisse senedinin. Şöyle biraz daha grafiğine bakmak isteyeceğim. Ee, o gelen zarardan kâra dönen bilançodan beri ee, Banvit doksan beş liralardan e, dört yüz yetmişlere kadar gelip bugünkü geri çekimlerle de üç yüz elli üçe yüzde iki yüz yetmiş beşlik bir getiri var hisse senedinde. E, bu getiri boşa değil tabii ki. Yani biraz temelle desteklenmeyen böyle sert yükselişlerde aynen geri gelme durumu olduğunu görüyoruz. Ama Banvit'in bu performansı e, karlılıkla destekleniyor. Zarardan kâra geçme hikayesiyle destekleniyor. E, ve hala pahalı olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Tabii ki bunun için de şartlarım var. Karlılığın devam etmesi olacak. Bu karlılığı sağlayan şey ne oldu? Mısır fiyatlarındaki düşüş oldu. Yani yem maliyeti e, mısır e, Banvit'in maliyeti oluyor. Tabii son zamanlarda e, üç yüz altmışlardan dört yüz kırklara doğru bir e, hafif kafasını kaldırdı mısır fiyatları orada ama e, aylık, haftalık baktığımız zaman sürekli ortalamaların altında seyrediyor ve geç, bu çeyrekte de geçtiğimiz çeyreğin altında bir e, mısır maliyeti göreceğiz muhtemelen. E, ve et fiyatlarındaki enflasyonu da görüyorsunuz. Yani bizim borsadaki e, yükselemeyişin sebepleri hep enflasyon diye konuşuyoruz. Özellikle gıda tarafında problem var diye. Orada işlenmemiş gıdalar kaleminde e, sebze meyve fiyatlarıyla birlikte e, et fiyatları da buradaki önemli kalemler. Beyaz et e, de e, enflasyonu da yüksek gidiyor. Bu anlamda ben e, brüt marj tarafında e, iyi bir iyileşme görme ihtimalimizin yüksek olduğunu düşünüyorum üçüncü çeyrek için. Yani şirket e, çok şeffaf olmadığı için, yani yatırımcı ilişkileriyle böyle çok iletişim kurmak kolay olmadığı için de e, biraz tahmin odaklı gidiyoruz açıkçası. Şimdi şu haliyle on iki F K şirket, yedi F D FAVÖK. Büyüme olmasa o ederinde derim ama ben iyileşmenin devamının geleceğini bekliyorum. Bir taraftan e, beyaz ete yönelme e, durumları da artabiliyor. E, özellikle biraz daha talebin daraldığından konuşuyoruz. İşte <clears throat> artık alım gücünün e, e, yılın ortasında zam yapılmamasıyla biraz daha yavaşladığından bahsediyoruz. E, o sebeple e, biraz beyaz et tüketime de yönelme artabilir. Ciro'da da reel büyüme gerçekleşebilir. Yani normalde ikinci çeyrek yüksek sezon oluyor. Biraz mangal vesaire e, hacimlerinin artmasıyla diyeceğim orada. E, ama üçüncü çeyrekte de reel büyümeyi yakalayabileceklerini tahmin ettiğimi e, söyleyebilirim. E, bu haliyle e, Banvit için böyle e, iyi senaryoda, yani aynı şekilde marj iyileşmesi olması senaryosunda yüzde ellinin üstünde e, getiri potansiyeli e, vaat ettiğini düşünüyorum. E, paralel bir bilanço gelirse de burada Banvit'in e, en azından üç yüz on beş lira e, orada desteği olur diye düşündüğümü özetleyebilirim. <clears throat> Ak Enerji tabii. E, Ak Enerji aslında bu doğalgaz çevrim santralleri yani çok verimli bir iş değil ve çok yüksek borçluğa sahip bir şirket. Daha önce belki kimse konuşmuyordu. Ee, yeni yeni sormaya başlandı. Tabii bu da şeyden sonra oldu. Ee, o tavan serilerinden sonra oldu. beş altmış yediden otuz liraya kadar gitti şirket.
E, bu da enflasyon muhasebesinin e, net kâra pozitif yansımasıyla alakalı oldu. E, çok yüksek borçluluk e, ve çok yüksek duran varlık taşıyan şirketler, yani kaldıraçlı bir şekilde varlık taşıyan şirketler enflasyon muhasebesinden pozitif etkileniyor diye zaten uzun uzun bunlara bahsettik. Akenerji bu konudaki en avantajlı şirket oldu. E, ve bu yaptığı güzel sürprizle hisse fiyatını e, taban serisi yaptırdı. Bir yerden sonra bu iş biraz spekülatif olmaya başladı. E, ve otuz liraya kadar taşındıktan sonra aynı şekilde taban serileriyle e, geri geldi. on bir liralarda yani dengelenmiş bir halde. Şirketin faaliyetlerine baktığımız zaman o kadar aman aman ahım şahım bir şey de yok açıkçası. Yani biraz toparlama çalışıyorlar. Ya bu bahsettiğim yüksek net kar gelmesini sağlayan net borç, enflasyon muhasebesi kaynaklı. Aslında şirket için büyük bir baskı unsuru. E, bu borçluluk durumunu yapılandırmaya çalışıyorlar. E, bunu da biraz zamana yayılacak. Nasıl yapacaklarını göreceğiz ama hem elektrik fiyatları düşerken e, hem de çok verimli olmayan bir santral tipi olması itibariyle ve çok çok yüksek borçlulukla işlerin o kadar bir yolunda olmadığını söyleyebilirim. Ee, e, tabii P D D D'si böyle sıfır elli gibi. E, burada öz kaynakların işte yeniden değerlenme etkisi de var ama e, yani bu, buralarda böyle biraz ederinde olduğunu düşünüyorum ve yataya bağlama seyri muhtemelen orada devam eder. E, şeyi tekrar beklememek lazım. Yani o yaptığı tavan seviyesi işte otuz liralara gidiş ilk başta enflasyon muhasebesinin etkisiydi. E, ilk, evet, ilk sefer olduğu için. Ardından biraz spekülatif hale geldi. Çok büyük bir köpük oluştu orada. Bu hadise tekrarlanmayacak. O yüzden a-, aynı hikayeye bakıyorsanız e, düşünmemek lazım öyle diye e, söyleyeyim o tarafa. E, Anadolu Efes tepkiyi nereye kadar verir? Şimdi Anadolu Efes tabii ki e, Rusya-Ukrayna e, konusu asıl gündem burada. Şirket e, ya Trump kazanınca e, zaten aslında yani pozitif giderken hisse senedi yeni bir katalizör olabilir diye bundan bahsediyorduk. Trump kazanırsa, Rusya'daki savaşı bitirirse işte buradaki operasyonlardan dolayı e, yarayabilir şirkete diye dün tavan oldu. E, açıkçası bu şekilde şey olduktan sonra, nasıl diyeyim, haber akışı fiyatlamadan sonra e, bu momentum nereye kadar taşımak çok kolay olmuyor. Biraz teknik bakalım orada ama faaliyetleri de pek yolunda olmadığını söylemek lazım Coca-Cola'dan dolayı. Anadolu Efes iki yüz günlük hareketli ortalaması yüz doksan yedi lirada takılmış e, arkadaşlar. E, yatay maliyetlenme seviyelerine baktığımızda da tam bir direnç. Yani Mayıs'taki Haziran'daki dönüm noktalarına da e, denk geliyor orada. E, faaliyetler anlamında şöyle bir sıkıntı var. Bira grubu gayet iyi gidiyor. Geçtiğimiz çeyrek işte yurt dışı operasyonları e, güzel geçmiş hacim anlamında. Özellikle spor aktiviteleri, olimpiyatlar e, ve işte Avrupa Kupası vardı. O ikinci çeyreğe denk geliyor daha çok ama olimpiyatlar tarafı vesaire. E, yurt dışı operasyonlarında e, bira hacimleri güzel gitmiş, marjlar güzel gitmiş. E, Kola'daki bozulmayı bir miktar telafi ediyor ama e, Coca-Cola'da işler çok kötü. Yani o İsrail hikayeleri çok bozdu bunları. Çok uzun sürdü konu ve e, işte bu protesto etkileri de e, gerçekten etkili oldu bu sefer. Şirkete zarar vermiş yani. Bu adamlar boykot konusunda hedeflerine e, ulaşmışlar gibi, e, amaçlarına ulaşmışlar gibi görünüyor. E, tabii Coca-Cola Anadolu Efes'in içinde olduğu için e, ister istemez net kârdan, e, cirodan, e, FAVÖK'ten yeme durumu oluşuyor. E, beklentilerini aşağı yönlü revize ettiler. Aynı şekilde Coca-Cola'dan dolayı. Şimdi bu, bu sene iyi geçti ama biraz da yurt dışındaki geçici faktörlerden kaynaklanıyor gibi gözüküyor. O yüzden e, üstüne koyması pek kolay olmayabilir. Yani bira grubunu çok beğenmeye devam ediyorum ben ama Coca-Cola işte biraz e, baskı yarattı orada. E, bir katalizör şu olabilir. İşte o Rusya'daki e, kalan ortaklığın kalanının satın alınması olacak. Önümüzdeki yıl için e, biraz katalizör olabilir. Yani kısa, yakın kısa vadede, o yakın orta vadede biraz baskılanabilir hisse ama yani özellikle bu yüz doksan yedideki direncini geçmekte zorlanabilir diye düşünüyorum. Ee, konuyu formülize edebilirlerse belli ki karmaşık bir şey. Rusya operasyonları e, yüzde elli ortaklık var e, Hollandalı ortakla, A B InBev'le. E, Rusya'nın tamamı Anadolu Efes'e verilecek, Ukrayna'daki operasyonda e, diğer ortağa devredilecek şeklinde bir değiş tokuş gibi bir anlaşma yapılacağı bildirildi orada. Nihayete ererse en azından inorganik büyümeyle bir kere e, Efes'e katkı olacak orada. İkincisi Efes orada rakipsiz bir e, pazarda güçlü bir şekilde e, faaliyetlerini sürdürecek. Önümüzdeki yıl için bu katalizör olabilir e, diye söylüyorum ama yakın vadede bu Coca-Cola baskısı sürecek belli ki. E, bankalar yani her seferinde söylüyor, o yüzden çok kısa geçeyim. Bankalar tarafında karlar kötü gelmeye devam edecek. E, ama yabancı ilgisi oluşursa tekrardan bankalar alırlar. Öyle özetleyeyim. Yani bankalar niye kötü gelecek? N P L'ler çok bozulmaya başladı. E, net faiz marjı daralmaya başladı. E, şimdi bir de şey geldi. E, stopaj geldi mevduatlara. E, bu bankanın maliyetini düşürmüyor ama e, müşterinin e, getirisini düşürüyor. Buradan da bir sıkışma gelecektir. E, bir taraftan da işte mesela yapı kredileri vesaire swap e, maliyetleri vesaire baskı yaratıyor. Net kârdaki bozulma devam edecektir ama yabancının tekrar Türkiye'de ikna olması halinde o da enflasyon düşüşüne biraz denk geliyor olacak muhtemelen. Bankalardan geri olacaklardır ve bu senenin başında olduğu gibi aslında temel faaliyetleri biraz göz ardı ederek bu tarafa giriş oluşabilir. Muhtemelen seneye enflasyon muhasebesi uygulanmamaya devam edecek ama uygulanabilir. Uygulanırsa zarar gözükecek hepsi. Ama oradan çok büyük vergi toplanıyor. Muhtemelen orada enflasyon muhasebesi uygulanmayacak. E, zaten bizdeki işte faiz düşüşü, enflasyon düşüşü süreci başladığında da bankaların karlılığının daha da iyileşeceğini anlamış olacağız. Bu da onların satın alınmasına sebep olacak. O yüzden makroekonomiyi çok yakından takip etmek lazım. Bankalar için, özel bankalar için konuşuyorum büyük ölçüde. E, bunu e, tekrardan hatırlatalım.
E, platform turizm her seferinde konuştum. E, zamanında dolmuş arkadaşlar. Coca-Cola'ya değinmiş oldum. E, bir dahaki sefere e, tekrardan e, buluşmak üzere. E, herkese iyi seanslar, bol kazançlar diliyorum.
Vakit nakittir. Biz fazla vaktinizi almayalım. Güçlü sermayesi, geniş ürün yelpazesi ve otuz yıldan fazla tecrübesiyle hemen Info Yatırım'da hesap açabilirsiniz. Hemen akıllı yatırım uygulaması Infox'u indirin. Görüntülü hesap aç butonuna tıklayın, formu doldurun, aşamaları tamamlayın, dakikalar içerisinde yatırım hesabınızı açın.